Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün BIP'te 2 GB veya 1 GB nasıl kazanılır onu göstereceğiz. Arkadaşlar, BIP'e giriyoruz, tamam mı? En sonunda size bir içerik mesajı göstereceğim arkadaşlar. Tır resimleri diye bir kanalım var arkadaşlar. O kanala katılabilirsiniz. En sonunda göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, burada 5'te 5 var. 5'te 5'ten de kazanabilirsiniz arkadaşlar. 5'te 5'ten kazanma şansınız paralı kazanılıyor arkadaşlar 5'te 5'te. Ama BIP yıldızlarına giriyoruz arkadaşlar. Size takip et diye bir buton çıkar. Takip et butonuna tıklayacaksınız. Sonra mesaj göndereceksiniz arkadaşlar. Sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Ondan sonra bu haftaki mesaj atın diyeceksiniz arkadaşlar. 1 GB kazan diyor. 250 mesaj at, 1 GB kazan diyor arkadaşlar. Eğer 250 mesaj atarsanız 2 GB kazanıyorsunuz. 1 GB kazanıyorsunuz arkadaşlar. 261 mesajım var benim. Ben bunu nasıl yaptım hemen size göstereceğim arkadaşlar. Mesela BIP'i indirmeyen bir arkadaşınıza istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela böyle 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 yazılar yazabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz gibi. Böyle olarak da mesaj sayıyor. Mesela 261 mesajdaydık arkadaşlar. Hemen bakalım 2 dakika sonra. Evet arkadaşlar, BIP şu anda çok kullanıldığından biraz zor çekiyor. BIP yıldızlarına girdik arkadaşlar. 261 mesajda arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu an kaç mesajdayım diyoruz arkadaşlar? 266. O kadar mesaj attık ki 266 dedi. Çünkü kabul ediyor arkadaşlar. Onu da mesaj sayıyor. Evet arkadaşlar, sizlere bunu gösterdik. Şimdi arkadaşlar size Tır Resimleri adlı grubumu göstereceğim arkadaşlar. Bu gruba abone olabilirsiniz. Tır resimlerini görüyorsunuz. Bir sürü tır resimleri atacağım arkadaşlar. Yeni açtım. İki takipçim var görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bakın 7 kişi, 7 kişi, 9 kişi izliyor arkadaşlar. Siz de beni takip edebilirsiniz. Takip ederseniz sevinirim. Facebook'ta videolarım var arkadaşlar. Facebook'ta kullanıcı adımı yazayım hemen buraya. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz gibi Facebook adım. Videoyu yeniden izleyerek bunu görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, öyle direkt gönderirsek anlamayabilirsiniz. Gönderdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu videoya. Hepinize iyi günler.